Nasıl D P I açılır ve Free Fire'da nasıl E S atılır onu göstereceğim gençler. Ee, gençler ayarlara giriyorsunuz, en alta iniyorsunuz. Tablet veya telefon hakkında, ben tablet kullandığım için tablete giriyoruz. Ee, sonra yazılım bilgilerine giriyoruz. Sonra yapım numarası tuşuna dört beş kere basıyorsunuz gençler. Aşağıda zaten bunu gösteriyor. Sonra telefonunuzun veya tabletinizin numarasını giriyorsunuz. Ee, baş, telefonu açtığınızda girdiğiniz şifreyi yapıyorsunuz gençler. Yoksa da zaten otomatikman açılır. Ee, bu şu an D P I'yi açtı gençler. Bize D P I'yi etkinleştirdi. Şimdi biz giriyoruz Free Fire'a. Gençler Free Fire'a giriş yaptık. Ee, şimdi açılıyor. Ee, şimdi hassasiyetleri, kontrolleri yapacağız gençler. Ondan sonra eğitimde göstereceğim bunları. Şimdi girdik. <laughs> Oldu mu acaba bakalım. Ha, açıldı. Gençler hassasiyetleri ayarlara giriyorsunuz. Hassasiyetlerin hepsini yüz yapıyorsunuz. Sonra kontrollere girdiğiniz zaman özel arayüz, e, yapıyorsunuz. Özel arayüze bastıktan sonra bu tuşu, bu tuşu buraya koyduk yine yerine. E, boyutunu otuz dört yapıyoruz gençler. Bir dakika yapalım. otuz dört. Sonra buradan kaydediyoruz. Sonra eğitimde bir deneyelim. Biz Deagle'dan başlayacağız. Tabii ki de olmazsa olmaz Deagle. Kafa atmanın, yani kafa at, herkesin kafa atmaya çalıştığı silah Deagle gençler. <laughs> Deagle, U M P, U M P en önemli silahlar bunlar herhalde. Bir de ağaç kakan. En çok kafa atmaya çalışılan silahlar gençler. Kafa atmadan önce gençler e, taramama, taramaya, taramamaya özen gösterin. Alttan, şuradan, şu şekilde kaldırıyorsunuz. Adama sıkarken havaya kaldırıyorsunuz. Görüyorsunuz kafasına gidiyor da kafa vurmuyor. Ben bence bunu eğitim bölgesinde bir deneyeyim. Bir dakika, bu tamir kitlerini alalım. Okey. U M P deneyelim biraz.
Gençler biraz kusura bakmayın. İnternetten dolayı oynayamıyorum. Gençler D P I sizin buz atışınızı, e, buz atışınızı daha iyi hale getiriyor. Görüyorsunuz gençler, çok güzel kafa gidiyor. Bir şunu çekelim buradan. Sadece U M P denedik. Tarıyorum gördüğünüz gibi. Buzum olmadığı için tarıyorum. Ama çok güzel U M P atıyor. Gençler vururken bayağı bir havaya kaldırmaya çalışın. Ben oynayamıyorum. Bakın. Ah. Arka geldi. Deagle'ımızı da deneyelim. U M P zaten kesin çalışıyor. Abi Deagle ayarı çok kötü. Mesela bu hepsi yüz. Deagle ayarımız çok kötü. Bir kont hassasiyetleri gençler yüz yapmayın bence. Şunu bir elli yapalım. Deneyelim tekrar Deagle'ı. Tekrar bir Deagle deneyelim. Gençler diğer ayarlara hiç dokunmayın. Görüyor musunuz ya? B S'e gireceğim be. Bak. Gençler çok adam var ya. Bir on dört kişi. Deagle. Hadi. Gençler Deagle ayarımız. Ah, okey. Bir tane kafa attık. Bir iki tane daha atıp çıkalım. Hareket halindeyken atamazsınız bu arada. Sen gel lan buraya gel. Köpek. Gençler ben botum bu arada. Şeylerde hiçbir sıkıntı yok. Abi gördünüz mü? Bak bir tane daha gitti. Kafasına sıkıyorum gitmiyor ya. Aç kakanı denemedik bir de ya bu süreden sonra. <sighs> Çok kötü tarıyoruz. Gençler, ben botum bu arada. Gerçekten internette bir sıkıntı var. Bakın pingim yüz, yüzlere çıkıyor ikide bir. Uzatmamı engelliyor. D P I bu arada gençler, internetiniz biraz kötü oldu mu hiçbir işe yaramıyor. Daha beter bile yapıyor herhalde. Herhalde benim, benim markada sıkıntı var. Bakın bir tane daha gitti. Ben gençler, ben botum vallahi, hiç yani kusura bakmayın. yedi dakika olmuş ya, fena değil. Bence yavaş yavaş bir videomuzun sonuna gelelim. Şu Deagle'ı, Deagle ayarım gençler kötü. Deagle kullanmaya çalışmayın bence. Bu ayarla kendiniz iyi oynuyorsanız, vallahi kendinize güveniyorsanız Deagle alın yani. Gençler, videonun sonuna geldik. Ee, e, gitmeyelim. Gençler, videonun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bir dakika, bay bay.